Sana kızgınlığım hiç bitmeyecek. Hiç. Tek sen mi engel olacaksın bana?
Uğraşacağım en azından.
Ekber Davud'a büyük bir gözdağı verdi ve neler yapacağını tahmin etmek bile zor olacak. Lakin Enver Yağmur için olsa da her şeyi göze alıp babasına karşı gelecek. Dahan ise müdürle tam bir başlangıç yaptı. Ve hatta Aydan'ın Gürkan'dan flash belleği çalması ise artık Dahan'ın neler yaptığının farkına varmasına sebep olacak. Ama bu sebepten dolayı Aydan Dahan'ın düşmanları tarafından vurulacak. Artık yavaştan Dahan'ın çevresi onun neler yaptığını bilse de ona yardım edecekler. Büyük şokların yaşanacağı Gaddar dizimizde sizler de Dahan ve Aydan mutlu olsun diyorsanız videoyu beğenmeyi ve anlık paylaşımlar için ise kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.